Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım her şey yolundadır. Size önce bir tavuklarımı göstereyim dedim. Kümesi açacağım şimdi. Ne var paşa? Tamam, seni de çekelim, gel. Paşa. Paşa komutu bunu alıyor, yoksa gerçi bunu da yiyecek. Yakında beni de yiyecek. Kırdın ulan, kırdın lan. Allah seni bil-, ne biliyorsa öyle yapsın. Tavuklarım burada. Tavuklarım yumurtlamış mı ona da bakalım ya. Yine rüzgar var. Güneş var ama kapalı, bulutlu bir hava var. Rüzgar, bir ay daha bir rüzgar sıkıntımız olur. Evet, üç tane yumurta var. Bulutta, diğerleri boş. üç yumurta kısa günün kârı. altı tavuk var. Tavuk sayımız az. Ama tabii ki tavuklarımız da çoğalacak. Bunu yine yenileyim. Neden şu an az? Buraya yeni göç ettiğimiz için daha altı yedi ay oldu. Burada daha ev yap, hani evin bile dışını daha yapacağız. İşte bu yüzden hani buraya, şu gördüğünüz alana ahır yapılacak. Önüne kümesler yapılacak. Şuraya garaj yapılacak. İşte buraya arkaya evin dışı sıvandıktan sonra yeni bir kümes yapacağım. Kümes de aşağı yukarı iki metre olacak şuradan şuraya kadar cam boyunda yapmayı planlıyorum. Ama burası da olmayabilir. Şu an için planım burası. Ama burası da olmayabilir. Bunu bu tarafa da alabilirim. Kümesimi gösterdiğin arkadaşlar olmuş. Evet, kümesim şurası. Ama bu geçici bir kümes. Bir arkadaşımız da yorumda belirtmişti. Abi hani nasıl anlatayım? Ben yemlemeyi zaten burada yapıyorum. Kuşları burada indirip burada kaldırıyorum zaten. Hani onu yapıyordum zaten. Ama burası değişeceği için bunlar dediğim gibi geçici. Ben şimdi buraya mesela Mardinleri niye getirmedim? E şimdi bu kümese getirip bu hay-, buraya alıştıracağım. Belki kümesi ön tarafa yapabilirim. E bu sefer ne olacak? Hayvan yer değiştirecek, bir alıştırma sürecim daha çok sıkıntılı olacak. Bu yüzden istemedim açıkçası.
Şimdi şöyle gösterelim maşallah. Kuşlarımız burada. Kümesi göster diyen arkadaşlar da olmuş. Hem böyle size kuşları göstermek istedim. Kümesin iç boyunu da göstereyim. Ben rahatlıkla böyle giriyorum içinde. Boyumca durabiliyorum. Yavru burada. Ne oldu, acıktın mı? Kursan dolu ama yine bir bakarız. O kuş, bu yavru, bu gördüğünüz iki güzelin yavrusu. Şurada bir tane daha van güvercinim var. Benim burada daha kuşlarım da vardı. Ama onları ben hediye ettim. Dışarıda sanki tavuklar buğdayları. Gidin buradan. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Bak gelmişler. Kuşların yemini yiyorlar. Hadi. Size kim gelin buraya dedi. Gidin bakalım buradan. Bak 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 bak. Hadi. Sen de geç bir tarafa. Gidin buradan. Hayır, sizi sonra yemleyeceğiz. Şimdi değil. Bak ya. Git. Ben şimdi gittiğim gibi arkamdan geri gelecekler. Çünkü yemi aldılar. Ben en iyisi şunu çekelim. Şimdi size şuradan bir kaz yavrularını da bir göstereyim ama sadece göstereceğim. Ya onları videosunu fazla çekmek istemiyorum. Çünkü nazar değebilir. Sonuçta nazar olan bir şey. Şöyle göstereyim size. Orada anneleriyle duruyorlar. Biraz daha büyüsünler. Size öyle videolarını çekeceğim. Ne var? Şimdi size anlaşıldı. Siz küçük sopayla gitmeyeceksiniz. Siz büyük sopayla kovalayacağız. Hadi. Hadi kuşları çıkaracağım. Çık. Gidin bakalım. Hadi. Onları kovuyorum. Çünkü kuşlar ürküyor onlardan. Hani alıştılar ama yine de burada daha önce iki kuşum atmaca aldı. Atmaca saldırısı olduğu için kuşlar böyle bir ürküyor. En ufak şeyden. Tavuklardan da ürküyorlar. Şimdi size önce sadece şu uçu, uçuracağım kuşları atayım. Onlar da uçar mı uçmaz mı? Emin değilim.
Gel bakalım kızım. Seni sonra atacağım. Önce yok. Önce erkekler. Sen de gel. Sen de. Evet kızım. Sen de. Sizi sonra. Önce bunları bir uçurmam lazım. Hadi. Hemen. Tabii böyle bir sıkıntımız oluyor. Kalkmıyorlar. Şimdi bir muhtemelen çatıya kondular. Evet, bacaya konmuşlar. Evet. Kaldı. Bak. Aslında şu erkeğe atmak istemiyorum. Onun yumurtası var. Uçmuyor. Normalde bunları ben uzun saat uçuruyordum. Bayağıdır da uçurmuyorum kuşları. Tekrar bir yeni bir tempoya sokmam gerekiyor. Acemilik diyen arkadaşlara <laughs> şöyle bir söyleyeyim. Bu kuşlar aşağı yukarı burada İstanbul gibi değil hava şartlarımız maalesef. Aşağı yukarı bu hayvanlar Aralık'tan bu yana, en son Aralık'ta uçurmuştum. O günden bu yana yatıyor. Bir de sadece dün kaldırdım bu kuşları. İster istemez bir şeylik oluyor. Hani bu kuşların bir, tekrar bir tempoya girmesi lazım. Şimdi bakın gördüğünüz gibi hepsi birden kalktı. Ama diğerleri tabii ki kostüm olduğu için onlar uçmayacak. Şu an kuşlarım bunlar. Bir altı yedi tane daha kuşum vardı. Yok değil. Onları burada bir arkadaş var. Güvercin besleyen. Ona hediye ettim.
Şu yavruyu da çıkarayım. Yavru da bir çıksın dışarıya. Gel bakalım. Hadi sen de git bakalım. Anne babayı rahat bırakmayacak ama. Demin bir karga sürüsü vardı. En az on beş yirmi tane. Ama tabii karga sürüsü dediğim kartal şahin gibi boyları var. Çok büyükler ya. Kuşlar da ürküyor. Tabii ister istemez görünce. Şöyle bir bakayım. Çevrede yoklar. Şöyle hemen kafa gökyüzünde. Onlar görüyor da ben göremiyorum. Nerede? Ne var? Ta sinekte benim göremediğim şeyi görüyor. Bak şu an ne gördüler? Kümese gidiyorlar hemen. Bakıyorum atmaca değildir sanmam. Ara ara sesim böyle az çıkıyor olabilir. Kameradan uzaklaşıyorum bu yüzden. Az çıkıyordur. Yani normalde bağırıyorum yani. Kamerada yakınlaştırıyorum, bir de telefondan çekiyorum arkadaşlar hani. Tabii ki şu an acemiyiz. Hani bir şeylerin daha iyi olmasını istiyoruz ama inşallah olacak. Yani bu zaman verirseniz bana inşallah. Sizlere çok daha iyi, çok kaliteli videolar çekeceğim. Elbette size hak veriyorum. Bu yüzden affola. Size daha iyi videolar çekeceğim inşallah. Bak şu an yavruyu besliyor. Bunun yavru bakışına hayranım ya. Yavruyu o kadar güzel bakıyor ki. Maşallah nazar değmesin. Çok güzel yavruya bakıyor. Bu da bizim Azman. Azman sen çıkmayacaksın mı? İşte orada kül var orada. Küle çok, külü çok seviyorlar. Doğru küle. Burada her şey doğal. Gördüğünüz gibi burada şurayı bahçe yapacağız. Şu bölüm sera olacak inşallah. Sera yapacağız burayı. Buraya da kabaktı vesaire ekilecek.
Değişik güzel şeyler yapacağız. Bunun şu an yumurta var içeride de. Yumurtaya şey arıyor, dal arıyor. En iyisi ben onu birazdan ayarlayayım. Ne oldu? Seni tek mi bıraktılar burada? Galiba evet diyor o zaman. Kursağa baksanıza. Kursak dolu. Maşallah. Benim azman sapığım burada asıl. İşte asıl azman sapık bu. Şu an yumurtaya yatıyor. Niye sapık diyeceğiniz? Bütün kuşlara baskıntı. Hepsini bir elden bir geçirmeye çalışıyor. Tabii ki müsaade etmiyoruz. Kuşlar da müsaade etmiyor. Ama azman. Paşa yatıyor orada. Birazdan onunla yürüyüşe çıkaracağım. Orada da bir video çekmek istiyorum inşallah. Ne oldu lan? Sıcak mı geldi? Nefes almaya bakın. Sanki gören de koşturdum getirdim de bir yordum. Öyle bir durum sanacak ama <laughs> öyle bir durum değil yani, yatıyor hayvan burada. Daha yürüyüşe çıkarmadım. Paşa. Durumlar böyle. Sizlere bugün böyle bir video çekmek istedim. Şu an ekstra bir şey yapamıyoruz dediğim gibi. Şöyle göstereyim son kez. Videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.